Algı yönetimi ve iletişim uzmanı Neslihan Yahşi geliyor efendim stüdyomuza. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Günaydın, hoş bulduk.
İletişimin herhalde en önemli noktası selamlaşmak mı?
Kesinlikle.
İlk izlenim.
Böyle buyurun efendim.
Doğru mudur efendim?
Teşekkür ederim.
İlk izlenim çok önemli.
Ee, ilk iletişim aslında görüntüyle başlıyor. Hemen arkasından selamlaşmayla devam ediyor ama çok doğru söylediniz.
Tokalaşmayla da...
Tokalaşma, selamlaşma o kadar önemli ki elinizi nasıl tuttuğunuz, uçtan mı tutuyorsunuz, böyle tiksinerek.
Hmm. Bir de şöyle yaparlar ya sevgili izleyicilerimiz, yönetmenim birazcık yakından alabilirseniz eğer. Tokalaşırken hani elinizi uzatırsınız şöyle. Merhaba.
Biz buna ölü balık tutuşu diyoruz. Böyle karşımız kesinlikle.
Ya selam Allah'ın selamı, bunu yapmamak hiç mümkün mü?
Karşımızdaki insana oldukça aslında olumsuz enerjiler gönderiyoruz
Evet.
Hmm.
ee, bununla birlikte. Dolayısıyla onun hemen akabinde iletişimimizin de iyi ve olumlu geçmesini bekleyemeyiz. O yüzden sizin de deklare ettiğiniz gibi o selamlaşma ve tokalaşma gerçekten çok önemli.
Peki. İçten ve candan olmalı değil mi? Yani çok sıkmadan, çok aşırı güç gösterisi yapmadan.
Çok böyle kurbanlık pazarlığı yapıyormuş gibi sallayarak <laughs> değil kesinlikle. Ee, elimiz iki avucumuzun içi birbirine bakacak şekilde paralel efendim. Ne böyle üstte ne de benimki üstte olacak.
Hı hı hı.
Çünkü bunun da bir anlamı var. Bilinçaltına gönderdiğimiz bir anlamı var.
Hmm.
Dolayısıyla paralel olacak ve mesafemiz çok önemli. Çok uzaktan değil. Hafif böyle duracağız.
Çok da yakından değil.
Çok da yakından değil, tehdit eder şekilde değil.
Allah'ım ne kadar çok şey. Hocam yerimize geçmeden benim durum nasıl bakar mısınız?
Kesinlikle. Estağfurullah. Süpersiniz hocam.
Çok teşekkür ederim efendim. Sevgili izleyenler gördüğünüz gibi.
Bir tiyo daha. Bunu siyasetçiler için verelim mi? Eğer bir siyasetçiyseniz e, mutlaka afişlerde falan çok fazla fotoğraf paylaşıyorsunuz.
Verelim.
Sosyal medyanızda fotoğraf paylaşıyorsunuz. Genelde de selamlaşırken böyle tokalaşırken fotoğraf paylaşıyoruz. Eğer siyasetçiyseniz fotoğrafta daima sizin eliniz gözüksün.
Hmm. Karşı tarafın eli değil.
Ben şu an üstün konumdayım fotoğraf olarak.
Konuğumuzsunuz, başımızın üstünde yeriniz var efendim.
Estağfurullah, fotoğraf olarak.
Sizi buyurun yerinize alalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, aslında iletişim halindeyiz birçoğumuz. Yani hani gün içerisinde işte birçok insan görüyoruz, konuşuyoruz, paylaşıyoruz belki ama etkili iletişim diye artık tabir, tabir edilen bir şey var. Yani e, nedir bu etkili iletişim?
Evet. İletişim dediğimiz şey aslında bir bütündür. İletişim birçok unsurdan meydana gelir. Biz sadece iletişimi aslında çoğumuz konuşmak sanıyoruz.
Hı hı.
Konuşmak derken ben cümle kurdum, karşımdaki de beni anladı, olay bitti sanıyoruz. Hayır, konuşmak sadece iletişimde tek bir unsur.
Hı hı.
Diğer unsurları, unsurları görmezden gelemeyiz. Bir bütünlük arz etmesi lazım. Sizin de iletişimde <laughs> sizin de iletişimde etki gücünüzü, yani etkili iletişim kurabilmeniz için, etkin olabilmeniz için orada iletişimi bir bütün şeklinde değerlendirmeniz gerekir. Siz evet cümle kuruyorsunuz ama görüntü olarak da kurduğunuz cümleyle aynı şeyleri mi söylüyorsunuz? Yoksa görüntünüz farklı bir şey söylüyor, cümle olarak farklı bir şeyler mi konuşuyorsunuz?
Ha, mesela şöyle hocama dönüp diyeceğim ki ben, hocam ben seni çok özledim ya, kaç gündür yoksun.
Kesinlikle.
Yani
Demin bu ölü balık el sıkışmasıydı. Bu da herhalde ölü <laughs> balık özlemesi herhalde.
ölü balık özlemesi. <laughs>
E, dolayısıyla söylediklerinizi destekliyor mu? Vücut diliniz, beden diliniz ama sadece bununla da ilgili değil.
Hmm.
Yüz mimiklerimiz, hareketlerimiz evet önemli ama bizim konumlandığımız yer de çok önemli. Biz e, yaşadığımız dünyadan bağımsız değiliz. Örneğin iş kadınız, iş kadınıyız ya da iş adamıyız diyelim. Yani iş insanıyız.
Evet.
E, ofisimizde bir misafir ağırlayacağız. Biz güzel giyinmişiz tiril tiril ama ofisimizde misafirimizi karşılayan asistanımız, sekreterimiz bambaşka bir dil konuşuyor. Veya ofisimizdeki objeler, ofisimizin dizaynı. Biz e, örneğin bir meslek grubuna ait, şimdi meslek grubu ismi vermeyeyim dilerseniz, bir meslek grubuna aitiz. Onunla ilgili onu çağrıştıracak şekilde ofisimizin dizayn edilmesi iletişim adına bizi tamamlayan o bütün dediğim bütünün parçalarından bir tanesi olacaktır. Kullandığımız aksesuarlar, saçımız, başımız, makyajımız biz hanımlarda daha önemli gibi.
Bir bütün aslında değil mi tüm yönüyle?
Kesinlikle. Ee, bazen de şu yanılgıya düşüyoruz. Bunu son zamanlarda gözlemlediğim beylerde daha çok görüyorum. Çok pahalı takım elbiseler giyince, işte belli mağazalardan alınca ben oldum, evet çok güzel kendimi ifade ediyorum sanıyoruz.
Hmm.
İletişimin en önemli unsurunu tamamladık sanıyoruz. Evet, görüntü çok önemli iletişimde, görüntü yönetimi çok önemli ama onun içini doldurmak da çok önemli. Siz evet giyinirsiniz, güzel de duruyorsunuzdur belki, duruşunuz da iyidir ama ağzınızı açana kadar.
Aslında o ruh olmadan neyleyeyim ben o güzel kıyafetin, değil mi efendim?
Öyle değil mi?
Kesinlikle e, ruhumuzu da beslememiz gerekiyor ki iletişimimiz düzgün olsun. Hmm. Ruhumuza da yatırım yapmamız gerekiyor ki biz dengede kalabilelim. Dediğim gibi iletişim sadece konuşmak değil, bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Son yıllarda sizin alanınız e, basına çok malzeme oldu. Şöyle ki e, basında siyaset dünyasıyla daha çok öne çıkan bir durumdur malumunuz. İletişim en çok bu konuyla anılır.
Evet.
Daha sonrasında e, dizi filmler, e, medyatik e, medya dünyasıyla anılır. Ancak ben şunu çok merak ediyorum. E, örneğin Birleşik Devletler Başkanı'yla bizim bir e, yetkilimizin, Cumhurbaşkanımızın yan yana geldiği zamanki kravatlarının renginden, oturmalarının e, rahatlığının pozisyonuna varıncaya kadar, el sıkışmalarındaki figürlerden e, daha birçok şeye kadar hepsinde bir mesaj saklanır.
Hmm.
Gerçekten bu bu kadar yoğun bir mesaj trafiğiyle mi yaşanıyor bu, yoksa rastlantı sonucu e, bir hadise yaşanıyor. Sonra siz iletişimciler hepsini e, şif- deşifre ediyorsunuz. Ha evet, burası e, daha galip, burası biraz daha mağlup falan diyorsunuz.
Ee, öncelikle Özgür Bey, Özgür Hocam sizi çok tebrik ediyorum. Farkındalığınız inanılmaz yüksek. Bunu fark edebilmek gerçekten iyi bir meziyet gerektiriyor. E, meslektaşım sayılırsınız, mutlaka siz de farkındasınızdır. E, şimdi efendim gerçekten bu konu çok önemli. Başka ülkelerde bunlar ayrı bir bilim dalı.
Ayrı uzmanlık alanları ve gerçekten ciddi araştırmalara dayanıyor. Dolayısıyla o gördüğünüz tesadüfmüş gibi gördüğümüz o bahsettiğiniz iki aynı kravat rengi çok öncesinden düşünülüp kurgulanıyor. Siz hangi konuyu konuşacaksınız, hangi konuyu görüşeceksiniz, hangi ortamda kendinizi prezent edeceksiniz, sunacaksınız? Bunlara varıncaya kadar, çünkü dediğim, az önce söylediğim gibi iletişim bir bütündür. Ben istediğim kadar içini doldurayım konuşmalarımın, etraf kendimi sunduğum, prezente ettiğim yer benim cümlelerimden bağımsızsa iletişiminiz başarısızdır. E, seçme ve seçilme davranışı üzerinde evet az önce söylediğiniz gibi iletişimi çok konuşuyoruz. Siyasal iletişim çerçevesinde çok konuşuyoruz. Şimdi malum seçimler de yakın, e, otuz bir Mart yerel seçimleri. E, burada şimdi mesela bir sürü e, adaylarımız var. E, belediye başkan adaylarımız. Bu adaylarımız çalışırken iletişimi bir bütün olarak değerlendirip kurguluyorlarsa, stratejik iletişimlerini buna göre bir kurguluyorlarsa, E, sonunda başarıya ulaşıyorlar. Evet, biz seçildi ve galip geldi diyoruz.
Hmm.
Aslında onun da gerisinde çok ciddi uzun yıllara dayanan belki kurgu mevcut.
Mutfağı çok büyük yani.
Kesinlikle e, evet, genelde konuşuyorlar mesela. Vaat veriyorlar. Kişisel markalarının bir vaadi de var ama belediye başkanı adayı olarak da bize bir takım vaatte bulunuyorlar. Bu vaatleri sıralarken sadece dilleri mi söylüyor? Yoksa vücut olarak, beden olarak kendileri de o vaatlerin arkasında mı duruyorlar? Bunu direkt siz cümle olarak kuramasanız bile alt bilinç olarak, bilinçaltı olarak biz bunu fark ederiz.
Hmm.
Dolayısıyla sosyal medya günümüzün zaten biliyorsunuz, e, evet kesinlikle e, beşinci güç mü dememiz gerekiyor.
Yeni gücü, yeni medya gücü. Evet.
E, sosyal medyada fotoğraflar paylaşılıyor veya afişleri var. Günde ne kadar çalışıyorlar? Şu anda biraz yoğunlar. Ben de çalıştığım için onlarla çok iyi biliyorum. Sanıyorum sekiz saat falan uyuyan çok azdır. Maksimum dört saat, beş saat uyunuyor. beş saate çıktığımızda on sekiz on dokuz saat çalışıyorlar diyelim. on sekiz on dokuz saat boyunca birileriyle el sıkıştınız, tokalaştınız, hatır sordunuz, vaatlerinizden bahsettiniz, geldiniz, yattınız, uyudunuz. Siz uyuyorsunuz ama o görüntü yönetimi diyoruz ya, sizin o sosyal medyada paylaştığınız fotoğraflar uyumuyor. Gecenin üçünde girip bakıyorlar. Acaba o fotoğrafta ne mesaj var?
Hmm.
Nasıl durmuş? Ne renk giymiş? Veya afişler. Afişi nerede asılı? Afişlerdeki slogan nasıl? Ee, nerede asılı derken şundan da bahsediyorum. Afiş asılan malzemeden işte iple böyle gelişi güzel mi bağlanmış? Ben çok fazla görüyorum böyle ağaçlara gelişi güzel bası, asılmış afişleri. Onlar da bir güç unsuru. Dolayısıyla iletişimin bir parçası. Ee, veya orada kullanılan slogan, afişlerdeki renkler, afişin konumu. Bunların hepsi bir mesaj. Dediğim gibi belediye başkan adayı gider yatar uyur ama o afişi gece vardiyadan çıkan ikide evine giden insan görür. Hmm. Oradaki mesajı kesinlikle, kesinlikle hocam.
Ve bir kanaat edinir ve ona göre kendine bir yorum belirler.
Peki, e, burada az önceki verdiğiniz e, örnek çok bence e, can alıcı bir örnekti. Çok pahalı bir takım elbise, çok şık takılarla birlikte kendini e, ifade etmeye çalışmak yeterli değil. Buna bir ifadeler, kelimeler, bir ruh lazım dediniz.
Kesinlikle.
Siz bunlar iletişimi etkin ve güçlü yapabilmek için siz bir metin mi yazıyorsunuz yoksa nasıl, nerede, ne şekilde konuşulacağının mesajlarını dipnot olarak mı veriyorsunuz?
Bunu belediye başkanı adaylarıyla çalışırken mi soruyorsunuz yoksa
Genel soruyorum.
Genel
herhangi
Genel soruyorum.
hatlarıyla.
genel olarak? Şimdi önce e, hedef kitlemizi belirlememiz gerekiyor. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ve neredesiniz, nereye ulaşacaksınız? Hedefiniz neresi? Bunu bildiğimizde aradaki konumlandırmayı daha rahat yapabiliyoruz.
E tabii mesela Trakya bölgesine giden bir e, siyasetçi kızanlarım diyerek hitap edebilir. Ancak aynı e, kimse Diyarbakır'a gittiği zaman e, ve Erzurum'a gittiği zaman dadaşlarım <laughs> demesi gerekir.
Evet.
Bunun gibi herhalde.
E, ben e, Türkiye'nin birçok yerinde bu işi yaptığım için gittiğimde bazen şu sorularla karşılaşıyorum. Aday, adaylarımızla daha henüz aday olmamışken e, şivemle oynayacak mısınız? Burada bu şiveyle konuşmam gerekiyor benim. Ya da siz direkt bu şekilde mi çalışıyorsunuz diye o kadar büyük kaygı içerisinde hmm. soruyorlar ki.
Ya insanın doğal halinden daha güzel ne olabilir ki zaten?
Kesinlikle. E, ama bir iletişimciyseniz sadece İstanbul Türkçesine değil bütün Türkçe'ye hakim olma, bütün Türkçe derken bütün şiveye hakim olmanız gerekiyor.
Bütün şiveleri.
İnsanı iyi bilmeniz, e, insanımızı iyi bilmeniz ve o analizi çok iyi yapabiliyor olmanız gerekiyor.
Ya bizim şivelerimiz aslında ulusal zenginliğimiz. Bunu her noktada, her e, nüansta ifade edebilmekten daha güzel bir şey yok.
Kesinlikle.
Peki ben bir şey daha merak ediyorum. Etki, e, etkili bir e, formül e, veriyor musunuz insanlara? Tabii. Yani bir diyetisyenin kilo vermesi, sağlıklı beslenmesi için bir listesi vardır elinde.
Tabii.
Sizin etkili iletişim için şu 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 maddeleriniz var mı?
Tabii ki. E, aslında iletişim dediğimiz şey de dünyadaki birçok unsur gibi bir matematik. Ben dünyadaki birçok şeyin de matematikten ibaret olduğunu düşünüyorum.
Bu formülü iyi bilmemiz gerekiyor o zaman.
Kesinlikle formülü iyi bilip konumlandırdığınızda başarısız olmanız mümkün değil. Eğer gerçekten başarısız olmanız gerekiyorsa o dünya içerisinde başarısız oluyorsunuz. Bunu da kadere bağlayabilirsiniz.
Hmm. Peki kişinin kendi yeteneğiyle de ba- bağlantılı değil midir aslında?
<laughs> Tabii.
Yani e, çünkü içe dönük e, yapısı olan kişiler vardır, konuşmayı sevmeyen kişiler vardır veya kendisini e, çok iyi anlatamayan kişiler de vardır. Tamam, bunun bir teorik e, anlatımını sizler yapıyorsunuz ama pratiğe dönüştürmekte zorluk yaşayan kişiler vardır. Bu noktada ne yapıyorsunuz?
E, şimdi önce içinde bulunduğu meslek kendi kişiliğine ait, e, içinde bulunduğu meslek kendi kişiliğine uygun mu?
Uygun.
Kendini oraya ait hissediyor mu yoksa orada mutsuz mu? Bu sorunun cevabı çok önemli bizim için. Hmm. Eğer gerçekten o mesleği yapmak istiyor, onunla ilgili yeterlilikleri yoksa bu yeterlilikleri kazandırabilirsiniz. İletişim sonradan evet bir matematiktir, öğrenebilirsiniz bunu. Konuşmayı öğrenebilirsiniz, hitap gücünü öğrenebilirsiniz ki tarihte birçok e, insanda konuşma güçlüğü çekerken çok iyi hatip olmuştur biliyorsunuz. E, ama o mesleğe uygun değilse, E, farklı meslek gruplarında kendini daha mutlu hissediyorsa onu alıp başka bir meslek dalında başarılı kılmanız mümkün değil maalesef.
Bir farkındalık oluşturmak da gerekiyor belki, değil mi bu noktada kişide?
Önce kesinlikle bir farkındalık oluşturmak lazım. Ben aslında e, dünyadaki huzurlu ve mutlu yaşamın da insanın e, kendine uygun meslek yapmasından geçtiğini düşünüyorum. Bunu biraz varoluş sebebimizle de bağdaştırıyorum. Şöyle ki hepimiz bu dünyaya belli bir amaç uğruna geldik. Hiçbirimiz herhalde kadınlar olarak konuşuyorum, alışveriş yapıp bütün günü e, sokaklarda gezmek için Allah bizi bu dünyaya göndermedi. E, dinen de yüzde doksan dokuzumuz Müslümanız, biliriz ki Allah bir böceği dahi sebepsiz yaratmamıştır. E, bir böceği dahi sebepsiz yaratmadıysa bizi de sebepsiz yaratmadı.
Evet.
Mutlaka bu dünyada bir görevimiz var. Biz bir şey için yaratıldık. O görevi bulmak bizi biraz daha huzurlu ve mutlu yaşam e, sürmeye doğru itebiliyor. Dolayısıyla siz o görevi bulduğunuzda aslında hem yaşamınızı daha mutlu ve huzurlu kılıyorsunuz.
Ve bu, veya bunu çok güzel dile getirebiliyorsunuz. İletişim de oradan başlıyor sanırım.
Kesinlikle. Ee, ve e, kendi mesleğinizde de başarılı oluyorsunuz. Hem iletişim anlamında hem kendi mesleğiniz anlamında başarılı oluyorsunuz. Bir kere hiç çalışıyormuşsunuz gibi gelmiyor. Mutlaka mesleğinizi çok seviyorsunuzdur. Çalışıyormuşsunuz gibi düşünüyor musunuz? Hobi gibi düşünüyorsunuzdur mutlaka. Ben mesela kendi şahsım adına konuşayım. Mesleğimi çok seviyorum. Ben bunun için doğmuşum.
Yaratıcılık ondan sonra geliyor herhalde.
Kes, kesinlikle e, kendinizi fark ettikten sonra evet ben bunun için yaratılmışım.
Keşfediliş. Keşfetmeye başlıyor.
Ben neden mutlu oluyorum? İnsanların yolunu aydınlatırken, onlara bir fener tutarken çok mutlu oluyorum. Bana para vermeseler de ben bu işi yapardım. Ha, evet demek ki ben bunun için yaratılmışım. İnsanların tabii ki tek bir soruyla bu soruyu, bu sorunun cevabını bulmaları mümkün olmayabilir. Ee, biraz e, farkındalık sizin de dediğiniz gibi ve birazcık e, araştırmalar, deneme yanılma yolları maalesef gerekiyor.
Peki iletişim dünyasında bir çalışma yaparken siz e, bir takım fotoğraflarla e, ön hazırlık yapıp kişinin yaşantısında, tarzında ve ifade biçimlerinde e, küçük değişikliklerle bir başka yolculuğa çıktıktan sonra bambaşka bir noktaya getirdiğiniz kimseler oluyor mu?
Tabii. Bunu hem siyasi anlamda söyleyebilirim. Çok sizin de mutlaka bildiğiniz, takdir ettiğiniz isimler. Belki birçoğunun sevdiği, isim vermem tabii ki şu anda hoş olmayacağı için.
Uygun olmayabilir.
Özel sektörden de örneğin çok çarpıcı bir örnek vereyim. Yıllar önce çalışmıştık. Müdür olmak istiyor, genel müdür olmak istiyor. O şirketin kurucularından neredeyse, kurucularından derken ilk kurulurken orada girmiş çalışmaya başlamış.
Kendine bir hedef koymuş aslında, değil mi?
Evet, bir mühendis ama onun üzerine bir sürü genel müdür geliyor gidiyor, bir türlü onu müdür yapmıyorlar. En son vazgeçiyor, bir şekilde yaşamı benimle kesişti. Çalışmaya başladık. Yaklaşık altı ay sonra genel müdür oldu.
Aslında kişinin kendi görmediği pek çok şeyi siz dışarıdan bakarak, gözlemleyerek fark ediyorsunuz. Resme uzaktan bakıyorsunuz, öyle değil mi?
Kesin. Kesinlikle. Aslında hani iktisatta da işletme körlüğü denilen bir şey vardır. Dışarıdan değerlendirme yapmak, yapabilmek çok önemlidir ve insan kendine hep bir torpil geçer. E, kendini çok doğru değerlendiremeyebilir. Hatta bazen biri ayna tuttuğunda ona doğru şeyleri söylediğinde bir düşman kesilir falan. Hayır ben öyle değilim falan diye.
Hmm. Konduramıyoruz çünkü değil mi biz kendimize bunu?
Yüzleşmek istemiyoruz. İnsanın kendiyle yüzleşmesi kadar zor ikinci bir şey yok.
Size çok zor bir soru sormak istiyorum. Peki e, her e, kumaştan iyi elbise çıkar mı bilmiyorum ama her gördüğünüz böyle bir fotoğraftan, her gördüğünüz böyle bir yaşamdan bir genel müdür yaratabilir misiniz?
Lütfen. <laughs>
Veya bir siyasetçi yaratabilir misiniz?
Şöyle, her gördüğüm yaşamdan değil. Birincisi isteyecek. O noktayı istiyor mu?
Siparişten bahsediyorum. Birisi size geldi ve dedi ki ben, hayır kendisi istiyor.
Kendi istemiyor, bir başkası kanalize. Kendisi istiyor.
Benim e, genel vaziyetim bu, tablo bu. Ancak ben şöyle bir konum istiyorum. Yaratın diye, siz yaratın dediğinde siz yapabiliyor musunuz?
Tabii ki. Süresi değişebilir sadece. Bir tanesiyle altı ay çalıştıysak diğeriyle bir sene ya da bir buçuk sene çalışırız. Onun bakış açısını değiştirdiğimizde sonuç da değişiyor. Öyle değil midir?
Ya o zaman e, yani bir cevher öne çıkartabilmek için tabii ki varsa bu cevher, istek varsa öne çıkartırız diyorsun.
Temelinin de hani dediğiniz gibi kaliteli bir kumaş dediniz ya, temelinin de iyi olması birazcık.
İyi olacak, evet.
Ee, şey gibi düşünün kendimizi, e, amiyane tabirle çuval gibi düşünelim. Çuvala atmışız, atmışız, atmışız kırk sene boyunca, elli sene boyunca. E, kırk seneden sonra çuvala ne attıysak onlar çıkıyor. Hani vizyon geliştirdik mi?
Hmm.
Biz kendimizi ne kadar geliştirdik?
Hiçbir şey atmamışsak boş bir çuvalla karşı karşıyayız.
E, hiçbir şey atmamışsak biraz e, çalışmamız da çok zor oluyor.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi toplumumuzda, günümüzde belki de en önemli şeylerden birisi etkili olabilmek. Yani her alan için bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ev hanımından tutun, işte anneler için konuşalım, iş yaşantımızda konuşalım. Biz nasıl daha etkili olabiliriz? Sizi bulmuşken sorayım. <laughs>
<laughs> E, aslında kendimizi ifade etme yeteneğimizi geliştirdiğimizde etki gücümüz de otomatikman artıyor.
Hmm.
Kendimizi ifade etme yeteneği dediğim şey aslında hani az önce iletişim dedik ya, e, bunun farkında değiliz. Kendimizi doğru ifade edemediğimizin farkında değiliz. Mutlaka çok fazla doktor ağırlıyorsunuz. E, benim de doktor arkadaşlarım var, şey diyorlar şikayet ettikleri konu. Evet hasta geliyor ama günde bilmem kaç tane hasta bakmak zorundayız biz. O arada en fazla üç dakikamız var. E, hastalığını soruyorsunuz. Fi tarihinden, hastalığın tarihinden başlıyor. Aslında kendi hastalığını tek cümle halinde doğru bir şekilde ifade etse reçetesini de doğru düz, dürüst alacak. Ama orada işte kaynımın da hastalığı, görümcemin de hastalığı devreye girince
Daha net olmamız lazım. Daha keskin ve kısa cümleler kurarak daha
kesin
Zaten hayatta net olmamız lazım değil mi?
net konuşmamız lazım. Evet.
bir kere net olmamız ve tanımı doğru yapabilmemiz çok önemli. Oradaki tanım, reçete, Yi etkileyeceği için tanım çok önemli. Tanımı doğru yapabilmek için de bizim azıcık vizyon sahibi ve kendimizi geliştirebiliyor olmamız gerekiyor.
Hmm.
Farkındalığımızın yüksek olması gerekiyor.
Kendimizi geliştiriyor olabilmek bence bu sohbetin e, en önemli, en can alıcı noktalarından birisi.
Kendimizi bilmek ve geliştiriyor olabilmek.
Evet.
Son olarak ekranları başında izleyen izleyicimize bir cümleyle neler paylaşacaksınız?
Ee, iletişim konuştuk aslında ama ben insanların ruhunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biz bu dünyaya önce ruhlar aleminde var olduk, sonradan bu dünyaya geldik. Yani önce ruhlar aleminde hemhal olduktan sonra dünyaya düştük. Dolayısıyla özümüzden uzaklaşmadan, ruhumuzu bizden bağımsızmış gibi düşünmeden, ruhumuza da yatırım yaparak bir bütün içerisinde kendimizi değerlendirmemiz gerekir. Bunun içerisine ne girer? Ruhunuza nasıl yatırım yaparsınız? Dua edersiniz, belki ruhunuza iyi gelir. Müzik dinlersiniz, belki o iyi gelir. Bilemem kimin ruhuna ne iyi gelir. Ama kendi ruhunuzdan bağımsız hareket etmeyin. Örneğin e, biraz ekonomik gelişkinliği biz boş durmak, çalışmamak, üretmemekle karıştırıyoruz. Üretmemek, boş boş tembellik yapmak başka bir şey, ekonomik refah başka bir şey. Sizin eşiniz çok zengin olabilir ya da babadan çok zengin bir ailede büyümüş olabilirsiniz ama siz ürettiğinizde mutlu olursunuz. Hmm. Üretmek derken ben illa gidin atom parçalayın veya ne bileyim e, uzaya çıkın astronot olun demiyorum.
Yüksek mühendis olun.
Her alanda bir şeyler üretebilirsiniz. Belki okula giden çocuğunuza sağlıklı bir kek yapsanız hmm. o bile bir üretimdir. Çocuğu bakıcıya teslim etmemekte, çalışmayanlar için söylüyorum bunu, yanlış anlamayın. E, çünkü sizler de mutlaka görüyorsunuz. Çok fazla rastlıyorum ben son zamanlarda. Kendi komşularımdan da biliyorum. E, şimdi kadınlar beni e, yanlış anlamasınlar ama kadın erkek değil, erkeklerde de aynı şeyler söz konusu. E, evinde çalışanı var, evet, yemeğini yapanı var, çocuğa bakanı var. Kadına bir iş kalmıyor. Başka bir şey üretse evet tamam. Üretmediği zaman mutsuz olmaya başlıyor. Alışverişle mutlu olabileceğini düşünüyor. Ya da gezerek dünyayı gezin, yine mutlu olamazsınız. Siz ruhunuza yatırım yapmıyorsunuz. Üreteceksiniz ki mutlu olacaksınız. Ya çocuğunuz için bir şey yapacaksınız ya eşiniz için, çalışmayanlar için söylüyorum tabii.
Çok doğru söylediniz. Çok doğru söylediniz.
Tabii bunun erkek versiyonları da çok hocam.
Çok
<laughs> Yani sabah kalkıyor, nereye gideceğini düşünüyor.
doğru.
İşte babası belki kendi çok zorluk çektiği için oğlum zorluk çekmesin diye biraz tepsi önünde, altın tepside bir şeyler sunuyor.
Üretmek ve kendimizi geliştirmek. Bu e, kilit kelimeler olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Üretmek mutluluktur.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Algı yöntemi ve iletişim uzmanı Neslihan Yahşi efendim stüdyo konuğumuzdu. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. İletişim alanında aslında önemli bilgiler paylaştı bizimle.